Arkadaşlar merhabalar. Küçük çobanımız. İnekler meradan geldi. Şimdi bunları dama yerleştireceğiz. Yürü. <clears throat> Hadi kovsana, kovsana küçük çoban. Hadi. Açabilecek misin kapıyı? Açar mısın? Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Yürü. Yürü. Heh. Bak bak bak, köpeğin peşinden mi gidiyorsun? Köpeğe mi süseceksin? Köpekle niye köpek oluyorsun? Hadi. Arkadaşlar artık geldik. Şimdi orada sularını içiyorlar. Sırayla. Damın önünde bir buzdolabımız var. Şurada da kapağı var hatta. Eski buzdolabı. Arkadaşlar iki üç gündür hava bayağı yağmurlu. Görüyorsunuz burası çamur. Burayı çamur bırakmak istiyorum. Çünkü tavuklar da buralarda geziniyor. Beton ve taş yapmak istemiyorum. Kardeşim koyuyorum. Yürü Mine. Dediğim gibi her hayvanımızın bir ismi var. Bu Mine. İşte on beş yirmi güne doğurur. Tavuklar yine her zamanki gibi. Susamamışlar anladığım kadarıyla. İstersen sen geç içeri bağlamaya. Bunlar su içmeyecekler. Gördüğünüz gibi meradan karınları tok bir şekilde geldiler. Akşam herhangi bir ot vesaire yem vermeye gerek yok. Sabaha kadar yatarak dinlensinler biraz. Oğlum Ali, nasıl geçti bugün? Buraya pıtrak olmuş. Ha? Amcam. Bir şey yok. Çamur ha, çizmelerini giydin mi? Tamam. Tamam. Hadi. Ali yürü. Buzağlar tam su. De. Tam su içmemişler. Evet. Biz de dama girelim. Selamünaleyküm. Damı bağladık arkadaşlar. Altları temiz. Şu anda bağlamamız lazım. Danalar ayaklanmış.
Buzağlarımız da burada. Otları çok yememişsiniz. Bunları bunları ineklere atayım mı Özcan? İnekler bunları yer. Muhtemelen. Bunlar tam yememişler. Sularını da verdim ben bunların. En baştaki tosun yemiş ama bunları yememiş. Kalk, kalkmak istemiyor herhalde. Oturuyor bu. Kalk oğlum. Kalk hadi, sularınızı vereceğiz. Kalkın. Hadi kalktın mı? Hadi oğlum. Kalk bakalım. Maşallah. Arkadaşlar lütfen bir maşallah alalım. Nazar değmesin. Oğlum. Siz ne yapıyorsunuz? Bunları neden yemediniz oğlum bugün? Otu beğenmediniz mi? Yulaf otu mu vereyim? Görüyorsunuz. Şimdi ineklerin sağımı yapılacak. Damda olan dört tanesinin suları verilecek. Onların arpaları verilecek. İneklere bir şey vermeyeceğiz. Tosunların önündeki alafı atabiliriz önlerine. Özcan sağıma başladın galiba.
Ben başlamadım, makine bak.
Makine başlıyor oğlum. Böyle inek sağmaya ne var değil mi lan? <laughs> Biz işte hayvan sağıyoruz ya. Tosunları yemin atalım mı? Arpalarını atmayayım mı?
Atma.
Gittikten sonra şu daha sularını da vermedim.
Buraya ben şimdi
İçmezler ki öğlen fazla içtiler.
Ha öyle.
Alaf fazla yememişler. Otu. Karnları tok çünkü. Öyle olunca su içmezler. Kardeşim sağıma devam ediyor. Ben de buzağların altını temizledim. Altlarına saman attım. Altlık olarak. Yine de bugün ıslanmışlar. Yağmurda biraz göz saldıydım. Şaban. Böyle. Bak şimdi temizledim. Yine hala kafasını yapmış.
O öbür parçasında. Öbür parçasında götürsene.
Kızım ne yapıyorsun? Tosunlara su mu vereceksin?
Evet.
Sen bize yardım mı ediyorsun? Sen oraya boyun yetişiyor mu kızım?
Yetişiyor.
Nasıl yetişiyor? Yetişmiyor ki.
Al, al bunu tutma.
Ben senin yerine olsam oraya girer yüzerim. Yüzebilir misin orada?
Hayır, yüzmem.
Neden? Neden yüzmüyorsun? Biz çocukken yüzüyorduk orada. Su az geliyor.
O kadar tabii.
Dolduramıyorum.
Tamam kızım, kovanın içine koyarsan kova dolacak. Yardımlar için teşekkür edeyim mi sana? Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Taktan yeter.
Sen ne yapıyorsun? Zaydenur. Tuzlu su mu vereceksin? Sen büyüyünce ne olacaksın? Söyle bakalım.
Kesici. Kesici.
Ne olacaksın? Büyü... Ne olacaksın?
Kaytar.
Hayvan doktoru, veteriner mi olacaksın?
Mükemmel oldu da hayvanların gayet sağlıklı.
Astronot mu olacaksın? Gökyüzüne çıkacaksın yani. E bizi bırakıp gidecek misin?
Sana kanter takıldı.
Biz sana buradan el sallarız, sen uzaydan bizi görürsün, tamam mı? He? Oldu mu? Tamam, değiştirelim hemen. Arkadaşlar işte bu böyle göründüğü gibi kolay değil. Bunu böyle dışarı atmak zorundayım. El arabasıyla. Bütün gün çıkan bu kadar. Sabaha kadar ancak bu kadar daha çıkar. Tamamdır Özlem. Arkadaşlar üç ineğin sağımı bitti. Şimdi buzağlarına süt vereceğiz. Üç inekten bize de işte meradan geldikten sonra yedi sekiz kilo süt kalıyor. Kalıyor mu o kadar?
Alır bırakmıyor.
Neymiş? Kalıyor mu? Kalıyor değil mi? Tamam. İşte böyle. Bu da tatlı kızımız. Kimle konuşuyorsun? Uzayla mı konuşuyorsun? Var. Bakımlar bitti mi kızım?
Evet.
Yemleri verdik. Arpalarını verdik.
Verdi.
Kedi ve sütümüzü de verdik. Seviyor musun sen onu? İneklerin bakımını yaptık. Danalarımızın bakımını da yaptık. Artık sabah görüşürüz.
Evet.
Üç inekten yeter. yedi sekiz kilo süt bize kaldı. Allah bereket versin. İzleyenlere bir şey demek istiyor musun?
Hayır.
Demek istemiyor musun? Kanalımızı izlesinler mi?
Akşamlar da.
Kanalımızı izlesinler ama bakmıyorsun ki. Kanalımızı izlesinler mi? Abone olsunlar mı? O zaman hoşça kal yapalım. Hoşça kalın.